Ben çekeyim.
Dur.
Ben çekeyim.
Mutfak dolaplarını e, boyuyoruz. Kahverengiden, koyu kahverenginden e, beyaz renge boyuyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
E, dolapları söktük.
Beni vurursan o hayvan ölür.
Melih.
Şu an kan kaybediyor. Ve tedavi etmezsen kampa kadar dayanması zor.
Çek. Üç kat boya atıyoruz. Üç katla e, anca kapanıyor. Önce birer kat bir boyuyorum. beş altı tane e, birer kat atıyorum. Sonra tekrar başa gelip tekrar bir kat daha. Sonra bir kat daha boyayınca e, tamamen kapatıyor. Bunlar bir gün duracak. E, kullandığım boya e, Cadence e, Hybrid akrilik boya. Bu her yüzeye rahatla boya tutuluyor. E, bir gün bekleyecek bunlar. Kurudu mu e, yarın da arka yüzünü tekrar üç kat boyayacağım. Öbür günde vernimiz de var. Üzerine de vernik atacağız. Yani üç dört günde halledeceğiz. Dördüncü gün belki montaj yapabiliriz. Kapatalım.